Herkese merhabalar, hep hep merhabalar, ben Umut. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım o güzel keyifleriniz yerindedir. Bugün efsane, eğlenceli, çılgın, manyak bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar.
Karşınızdayız.
Yanımda Batu var. Niye sarılmaya başladık bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
Bugün gerçekten çılgın bir videoyla karşınızdayız. Şurayı görüyorsunuz abi.
Ne yapacağız? Bakın.
Bu villanın çatısında yirmi dört saat boyunca yaşayacağız arkadaşlar. yirmi dört saatte orada olacağımız için önce bir markete gidelim.
Alışveriş yapalım, ben acıkırım çünkü.
Olur. Belki misafirlerimiz olabilir.
Sürpriz misafirlerimiz var bu arada.
Özel konuklarımız olabilir. Göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bir markete gidelim.
Ben bir şey merak ediyorum.
Buyur kardeşim.
Çişim geldiği zaman ben çatıdan aşağı mı işeyeceğim?
Vallahi bilmiyorum. İnmek yok çatıdan. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Like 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 like.
Gidiyoruz arkadaşlar. Önce market.
Market.
Sonrasında bereket. Abi market yakın. Belki yemek söyleriz çatıya.
Bu videonun sponsoru sen misin hocam?
Her zaman olduğu gibi sensin güzel kardeşim bu videonun sponsoru.
<laughs>
Daha çatıya neler yapacağız neler.
Of of aman aman. İşte markete mi? Abi ben bir çikolata bir çikolata daha alıyorum. Bunlar bana yeter. Çişim gelecek. O yüzden çişimi getirmeyecek şeyler yiyeceğim. Ha.
Şunları çok merak ediyorum ya. Yiyeceğim bakalım. Şöyle büyük bir gofret alayım. Ya da büyük alayım, sana vermem ya. Lan bu da büyük. Şunu aldım, şunu aldım. Bir de bisküvit alayım. Biraz da drink alayım abi. Drinksiz olmaz.
Drinkçi misin baba sen?
Oğlum bir Sprite kaç para olmuş? Bunu alayım mı lan?
Al al al.
Çok büyük oğlum.
Al onu hep altına işten işe.
Abi enerji içeceği alayım. Lazım olur bana. Hep tatlı üzerine çalıştım. Nasıl olacak bilmiyorum. Lan bir de şöyle bir hindi salam mı alayım? Bence bir şeyin arasına koyar yerim.
Arkadaşlar iki tane bundan aldım ama içeceksiz olmaz. Önceden öğrencilik yıllarımda hep bundan içerdim. Şimdi gerçi beş lira olmuştu. Önceden otuz beş kuruştu. Bundan alacağım. Aksakallı burayı görmedi ama ben ne olur ne olmaz her ihtimale karşı bir tane de sandviç alıyorum baba. Aç kalmak yok. Aksakallı bunu kaybedecek. Gidelim.
Bunu Batu'ya aldım. Arkadaşlar balkona geldik, marketten ürünlerimizi aldık. Şimdi Batu çatıya çıkacak. Eksiklikleri de Batuhan Aslan sen getir. Bir de çarklı cezalı oyunlarımız olacak. Bak.
Evet.
Tak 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 hop.
Çevir onu çevir.
Neden biliyor musun? Bu bir YouTube videosu.
Bu bir YouTube videosu ve like atmadıysan hala like atmayı unutma.
Teşekkür ederim. Çatıya bir çık da sen bir göster.
Arkadaşlar şu an gerçekten altıma sıçıyorum. Çok korkunç. Şaka yaptım. Ah, Allahu Ekber. Bum bum bum.
Film sen.
<laughs> Arkadaşlar ben şu anda çatıda tek başımayım. Hayatta da olduğum gibi. Bu arada bastıkça bir çatı sallanmıyor değil. Yalan yok. İnşallah komşunun evinin içine birden düşmem. Bakın çatı böyle. Şu manzaranın güzelliğine bakın abi. Ve ürkünç de. Neyse bakacağız. Aha aksakallı geliyor arkadaşlar.
Biliyorum abim.
Düşme abim. Onu tut abim. Dikkat. Şuraya yükünü verip kendini yukarıya çek abim.
Geldim lan.
Gel lan gel.
Geldim abim.
Gel gel abi gel.
Oha.
Nice job bro.
E burası süpermiş birader.
Sen bir şey değil mi? Bir poz ver, Süpermen pozu ver. Uf erkek ya.
Ne Süpermen adam pozu olmadı bu bu arada.
Sen süper bir adam pozu verdin. Süpermen bunu görüp örnek alsın. Malzemeleri uzat aslanım. Önce abimizin biz kıçını sağlam alalım. Bak gel sen tam buraya oturacaksın hocam. Ama bir rüzgar sallanırsa, <gasps> bir fırtına gelse uçup gidecek miyiz acaba?
Baba.
Gel otur.
Geldim. Sen al şimdi.
Aşağı doğru yuvarlanma. Otur bakayım.
Uçuyorum.
Uf erkek ya.
Yaşanır agam burada.
Yaşanır mı hocam?
Ben biraz malzeme alıp geliyorum.
Ver bir şeyler ver bize.
Geldim baba.
Aha, benim sandalyem geldi.
Ver baba malzemeleri. Ne varsa ver. Hop bir çark geldi başkan.
Oh mis, çıtır.
Ver abi. Bu da sehpamız.
Biz evi buraya mı taşıyoruz?
Bayağı buraya şimdi ev yapacağız. Sen merak etme.
Okey tamam. Abi yatacağımız bir şey lazım bize. Aa pe peluş ayı.
Yalnız uyumak yok. Asla yalnız uyumak yok. Aşkım sen de şöyle yap.
Yalnızlığım.
Arkadaşlar bir bütün eşyalarımızı alalım. Ondan sonra evimizi kuralım. Keyfimize bakalım.
Aha bir şey fırlatıldı bize.
Bu bir yatak.
Bu bir yatak.
Evet. Başka ne var? Hop yastık da geldi. Yaşarız dersek yaşarız aga. kırk bin like dedik balkon videosunda. Attınız, çatı geldi. Olur da bu videoya elli bin like gelirse
Daha çılgın bir yerde kalma sözü verelim.
buradan havuza atlamamız yok mu?
Olur abi olur. Çatıdan havuza atlayacağız. elli bin like.
Baksana abi garibim.
Ben korktum. Riske gerek yok.
Çıkamıyorum.
Abi bütün evi çatıya mı taşıyoruz?
Hop bu da geldi. Yavaş yavaş Y B J yine kafayı yiyecek, ben sana söyleyeyim.
Gece yağmur yağarsa ne olacak peki?
Ya yaşayacağız be kardeşim be, ah be.
Ver ver dumbbell ver, ben spor yaparım. Ver dumbbell, al aksakallı dumbbell al.
O, aldım abi de bunu nasıl tutacağız böyle? Böyle düşmez herhalde. Hop bunlar da arkadaşlar yemek itemlerimiz falan filan.
Oh.
Biraz daha evi geliştirebiliriz geceye doğru. Batuhan Aslan zaten sürekli bize yardım edecek. Ama şimdi şu güzel evimizi bir kuralım baba.
Okay. Abi ne kadar korktun sen? Sen korkuyor musun sen ya?
Arkadaşlar sizin için korkumu yendim. Umut abiye abone olmanız için yaptım bunu.
Allah razı olsun.
Oo. Abi taş kağıt makas yapıyoruz. Arsa parselliyoruz burada, tamam mı?
Tamam. Taş, kağıt, makas, taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas, taş kağıt makas. bir sıfır kazandın. Ürünü seç.
Ürünüm. Abi ne olabilir? Ben e, yatak takımını istiyorum. Tek bir ürün bu bu arada.
Hayır, yastık ve yatak takımı tek bir ürün olamaz.
Abi tamam aldım o zaman bu ürünü.
Al, al abi onu, tamam.
Mattu tamam mı? Gel abi bir daha.
Aynen. Hadi. Taş kağıt makas, taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas, taş, kağıt, makas.
Al ürününü seç. Yine kaybettim arkadaşlar. Çıkacağım böyle şey. Bir tane koyuyormuşum kazanmak için uçuyormuş değil mi?
Kesinlikle. Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Gel ya.
Abi çok iyi.
Sandalyemi aldım.
Aldın gel.
E bu ortak zaten.
Hayır değil. Gel.
Oğlum her şey benim olur bak. Taş, kağıt, makas, taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas, taş kağıt makas.
<laughs> Abi ya. Ya.
Arkadaşlar burada dımdızlak kalacağım galiba. Şu anı düşünmüyorum. Şu an böyle değil, problem yok ama gece ayımı bırak.
Kaybettin. Birader kaybettin. Arkadaşlar videoyu da buraya kadar izlediyseniz beğenin. Abi tamam benim bir sürü ürünüm oldu. Geride kalanları da senin olsun.
Harbi mi? Ben şerefimle kazanmak istiyorum, buraya gel.
Vallahi kıyamam ben sana.
Ka şerefimle kaybetmek istiyorum aslında. Taş kağıt makas kazandım.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Matı alıyorum.
<laughs> Harbi.
Aa, matımı aldım. Hazır mısın? Devam, devam, devam. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben kazandım. Taş yaptım.
Ya hadi canım ya, bir yatağımı yapayım.
Yastığı aldım abi.
Yastık da var benim.
Hayır abi, ben senin yastık yok. Yastık bende.
Yastığı ben kazanmadım mı?
Hayır hayır sen kazanmadın. Kazandım abi, hayır. Öyle bir şey yok. Abi tamam artık taş kağıt makas yapmıyoruz.
Al sen.
Kalanlar benim.
Al sandalyeni. Sehpamızı da ortaya getir. Ya var mı oğlum böyle bir manyaklık? Ha? Var mı lan böyle bir içerik <laughs> falan diye.
Abi gel bir şaka yapacağım. Tutmasaydım düşüyordun.
yüz bin.
Ben bunu alacağım. Yemek torbası, bunu saklayacağım. Acıktığı zaman ona hiçbir şey vermeyeceğim. Onu buraya saklayalım, gel. Komşunun çatısına.
Oğlum çok heyecanlıyım. Baksana abi şurayı bir göstersene, gözünü seveyim. Tüm koca el ayaklarımızın altında. Bak yine başladı kas yapmaya.
Arkadaşlar çatıda gacılarla konuşmak gerçekten zor. Çünkü burada hayatta kalmaya çalışırken bir yandan gacılarla mesajlaşmak beni tedirgin ediyor. Ama tedirgin olduğum şey çatıdan aşağıya düşmek değil, gacıların her birine farklı bir şeyler söylediğim için yakalanmak.
Ya bu yiyecekler nerede tam olarak?
Taş kağıt makas sonucu öğrenir.
Abi daha oynamak istemiyorum, bir şeyler yiyeyim.
Tamam otur o zaman. Yok abi.
Ben yalnız değilim ki zaten, benim ayım var. Benim güzel cici tatlı balayım. On numara ortam değil mi?
Fena. Burada var ya manitan. Sonra geleceksin hatuna diyeceksin ki canım selamun aleyküm.
Bir saat oba yıkacak çatıyı. Hop. Tamam bak en kaslı. Oğlum. Arkadaşlar acıktık. Daha biraz sonra hava kararır. Şeyler yemesek mi artık?
Abi acıktım artık, vallahi acıktım ya.
Nereye koydunuz oğlum şeyleri?
Abi saklı, sen otur ben getiririm.
Arkadaşlar yedi yüz bin aboneye de çok az kaldı. Ya bir abone olun. Bedava lan zaten. Bedava yani anasını satayım. Neler aldık? Aga var ya burada gece mükemmel yatılır ya.
Bak şimdi neler aldık biliyor musun?
Ver abi.
Al bir kremini abim.
Ver babacığım.
Al gofretini.
Ben içecek de aldım.
Enerji içeceğini al abim.
Bu bana lazım. Geceye bir şeyler var. Planlar, sürpriz.
Al bu da senin abim. Arkadaşlar geri kalanı da zaten bende. Şimdi bir tane sandviçim var benim. Şimdi sandviçimi gömeceğim ama kameramana yazık, o da acıktı.
Kameramana ben şemsiye alacağım.
Isırık vereyim mi? Isır bakayım çocuk. Bu kadar mı ısırıyorsun? Böyle alacağım bak. Hmm.
Çok güzel. Ben de vereyim kameramana bir şeyler.
Hmm. Hmm.
Aman gidiyorum. Aga biz Elazığ'da hep damda yatardık. Yani eskiler bilmez. Çok sıcak olurdu abi. Dama yatardık böyle çarşaflarımızı falan döşeklerimizi atardık. Yatardık kaka. Şu an köy samanlarım geldi aklıma. Aga be. Lan Batu. <laughs> Lan düştü mü?
Düştü. Batuhan abi ne yapıyorsun?
Oğlum düştü mü lan? Oğlum bir şey oldu mu?
Oğlum yuvarlanıyordum amına.
Oğlum dikkat etsene manyak, aşağı gideceksin. Neyse buranın aşağısı balkon en azından.
Kalçam çıktı galiba. Karnım aç ama. Ananı sik. Abi ölüyordum bu arada. İçeceğimin uğruna.
Ben hala devam ediyorum bu arada peki.
Hayasız.
Yalnız ben orada yuvarlansam sadece dedi şey lan Batu ne yapıyorsun lan? <laughs>
Oğlum ben görmedim ki Batuhan'a şemsiye yedirmeye çalışıyordum.
Ben gördüm, kamera biraz aldı.
Kalçam çok kötü acıyor hasta.
Ay, <laughs> ben görüyorum hala çekiyorum.
Ambulans! Oğlum bu acayip güzelmiş bu arada.
Şimdi bir şey yok ya o.
Kaşar ve salam var.
Başka bir şeyimiz yok mu?
Yok.
Ben evimi düzenleyeyim de abi.
Güzel mi abi? Ben tişörtümü nereye çıkarttım ya? Arkadaşlar yemin ediyorum ölüyordum az kalsın harbiden. Umut abi bir video uğruna şuradan düşseydim mutlu olacak mıydın abi?
Allah korusun.
on milyon izlense olabilirdim.
İkinci on milyon izlenecek videonda benim olmamam seni üzmüyor mu?
Ama benim ayım var.
Sana bir sikrem versem yer misin?
Krem benim.
Bir sikirem yerim.
Beyaz çikolata yer misin?
Evet veririm. Bak bu çok çok iyi market.
Arkadaşlar kaç saat geçti artık bilmiyorum ama götümün acısı geçti. <laughs> Millet güneşlenmek için falan denize gider, evinden kilometrelerce uzağa gider. Benim öyle bir derdim yok. Diyorum çatıya atıyorum matımı, yastığımı. Çırılçıplak ama bak. Ama gece öyle güneşleniyorum ben. Her yerim yanıyor. Siyah karartıyor.
Ya bu ustalar malzemeleri kalitesiz yapıyor aga ya. Gerçekten diyorum, baksana Batu bu ne?
Abi o tahta ve şunun arasındaki boşluktan kaynaklanıyor. Burada beton var altında zaten.
Öyle mi diyorsun? Ama bana çok kalitesiz geldi.
Aynen.
Eskiden ne çatıcılar vardı be. Damak darmak diye bir şey vardı, sen bilir misin?
Bilmem ne.
Gelirdi damcı abilerimiz vardı bizim. Çatılarımız akardı falan filan böyle. Damcı abiler gelirdi yaparlardı saatlerce. Bir de çok riskli bir iş çatı yapmak ha. En riskli işlerden bir tanesi olabilir bu çatı işleri. Çok para var mıdır lan bu çatı işlerinde tam olarak?
Bizden daha çok kazanıyorlar.
Nasıl bizden daha çok kazanıyorlardır ya? Ben daha hiç YouTube gelirimi çekmedim biliyor musun?
Alo aksakallı, mayday mayday.
Batu orada mısın?
Buradayım, görüyor musun?
Hayır göremiyorum, sesin geliyor da bu, bu borudan bir koku geliyor.
Buradan çok leş bir koku geliyor. <laughs> Y B J fazla mı sıçtın? Gece var ya buradan beri bizi trollese altımıza sıçıyor. Aha aha aha.
Ah! Bakayım lan nereye gidiyor?
Oo.
Aha Y B J niye arıyorsun lan orada?
Ulan Y B J sıçıyor. <laughs> Kamera düşüyormuş değil mi?
Arkadaşlar artık gece oldu. Kaç saatten beri buradayız? yedi sekiz saatten beri burada takılıyoruz. Biraz da burnum yandı. Batu niye mutsuzluk?
<laughs> Kamera nerede bulamadım.
<laughs> Ne oğlum bu mutsuzluk?
Abi üşüdüm, acıktım.
Abi şöyle yapacağız. Yemek işini ben Y B J'yi hallettireceğim.
Abi yemeğimiz de bitti.
Tamam mı? Ama on...
Abur cubur yemek istemiyorum.
Abi o zaman Y B J'yi arayalım, bir yemek isteyelim. Benim telefonum yanımda yok.
Ay, ben mi arayayım?
Ara. Şeyler yapıyordu şu bu, güzel bir kokular geliyordu ama. Ya baksana manzaraya ya. Ve burada var ya aga inanılmaz güzel yatılır.
Alo, aksakallıya veriyorum.
Alo. Y B J biraz bize yemek versene ya, çok acıktık. Aldıklarımız da bitti anasını satayım. Batu yedi hepsini, sağ ol öpüyorum seni.
Şaşırtıcı, Y B J'nin yemek yapmış olması üstün başarı.
Ki çatıda yemek yiyecek olmamız.
Bu tamamen gerçek delikanlı YouTuber'ların yapacağı bir şey arkadaşlar. Açlıktan ölüyorum. Ayı yiyeceğim. Bak ayıyı yatıracağım şöyle, tamam mı? Açacağım bacaklarını, sarılacağım, uyuyacağım.
Bacaklarını açmadan uyuyor. <laughs> Sarılamıyor musun? Abi vallahi keyfim güzel de cidden üşümeye başladım ya.
Ha bak bu ayıyı böyle yaptığım zaman, sarıldığım zaman sıcacık oluyor.
Canım ayı. Bunu sana annen aldı değil mi?
Evet, bunu bana annem aldı.
Benim sevgilim annesi aldı. <laughs> Annem bana sevgili almış.
Benim sevgilim <laughs> ayı almış.
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Öyle.
Anne like atan.
<laughs> Keke buradan ver, buradan.
<laughs> Ha geldi lan Y B J.
Arkadaşlar geldi. Aksakallı.
Ne o?
Aha.
Pilav pilav.
Oga, tavuklu pilav.
Tavuklu pilav.
Kekem bakar mısın?
Ver baba.
Sen kendin mi yaptın?
Ben yapmadım.
Kime kime yaptırdın oğlum?
Bir tane kız var, ona yaptırdım.
Kız mı var aşağıda?
Yok şu an yok, gitti.
Abi videoyu bırakıyorum ben. Var mı?
Bu var ya, bu var ya bizi bilerek çatıya bundan dolayı çıkarttı ha,
Yok yok.
Sesi de çıkmıyor.
aşağı inmeyelim diye.
Lan arada bir sesler geliyor.
Arkadaşlar tamam. Sakin arkadaşlar, ben gidiyorum. Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Şurada oturarak yiyelim be kekem ben. Aç değiliz, açıkta değiliz. Mis gibi meyvemiz var baba. Oğlum niye ki tabak getirdi Batuhan Aslan yok mu?
Aa.
Şerefsiz işte bak. Buradan geliyor onun şerefsizi. Bir sürpriz yapayım mı lan Y B J'ye birkaç gün içinde?
Yap, yap, yap.
Bu videoya kırk bin like gelirse arkadaşlar Y B J efsane bir sürpriz yapıyorum, öyle söyleyeyim. Dur kekem al bakalım. Hop, afiyet olsun.
Umut abi ağzıma da vermedi demezsin.
Koca Ali sen mi büyüksün ben mi? Burayı çok düşük sesle söylüyorum ki arkadaşlar vurmasın.
Kafamıza silah atarlar.
<laughs> Al, al yavrum.
Abi çok acıkmışım bu arada.
Al ye ye aslanım benim.
Oh.
Abi yemekten sonra bir şeyler yapalım ben.
Ben yatacağım abi, ne yapıyorsan yap, umurumda bile değil. Abi çünkü ben gerçekten üşümeye başladım ve bütün itemler sende. Salak gibi çıplak çıktım, havuza gireceğim sanki.
Peki senin Peki senin her koşulda uyuyabilmen, mesela Trabzon'a gidiyoruz, on iki saat yol var, on iki saatin onunu uyuyarak geçiyor. Geçiyor, geçiyor, <laughs> geçiriyor tamam mı? Ondan sonra abi kalkıyor bir gelmedik mi?
Bu arada yemek abi güzel ama
Abi aşağıda biri mi var, kendi dışarıdan mı söyledi acaba?
bence dışarıdan söylememiştir.
Hmm.
Al abi.
Tamam ben bir şimdi şurada bir bulaşıkhanem var, orada gö göremiyorum ki önümü. Şu boruları oraya doğru koyayım. Abi o zaman şöyle yapıyoruz, eğleniyoruz. Kalk eğlenceye.
Aa dur dur dur.
Ne var lan orada?
Ben kedimin sesini duydum şaka.
Miyav mı?
Gel kızım gel.
Kedi mi var?
Göremiyorum, miyav sesi duyuyorum. Şuraya bir ışık tutsanıza.
Orada mı lan?
Göremiyorum.
Yo.
Nerede lan?
Önümüze doğru da tuttuk iki.
Arkadaşlar şu an Berat Ali'yi arıyorum. Canım sıkıldı.
Lan Berat neredesin lan?
Bağlanıyor.
Wow.
Bağlandı. Alo.
Wow, beş gol.
Beçkol.
İşim biraz zor.
Beçkol. Ne yapıyorsun Beçkol?
Neye bakalım? Oha!
Oo.
Manzaraya bak keke.
Sen de mi çatıda yaşıyorsun?
Sen ne özenti adamsın, direkt çatıya mı çıktın?
Ne çatısı? Sen de göster abi. Göster.
Ya evimiz o kadar güzel ki bak gel. Şöyle bir ışık tutsanıza şuraya bir. Ne var?
<laughs> Mangal o.
<laughs> Bir çıktık inemiyoruz keke.
<laughs> Aga.
Gördün mü ortamı, on numara.
Şley Beçkol.
Bak burada kim var?
Benimle gel. Uyanmak zor çünkü.
Like iste lan video, bir şey iste.
Arkadaşlar bana abone olur musunuz?
<laughs> Like mı atsınlar bana, anlamadım. Oğlum halimiz çok komik ya, öpüyorum seni. Arkadaşlar şimdi buraya çark görevleri yazıyorum, tamam mı Batu?
Tamam yaz.
Bomboş oturmayalım abi.
Abi soğuk soğuk.
Bak böyle çevireceğiz, ne gelecek? Şınav koyalım abi.
Koy abi şınavı.
Şınav.
Isınırız, zor olur. Şınav ısıtır.
Squat abi.
Aa benim aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi? Tam dansöz yazıyorum o zaman.
Dansöz oynatalım diyecektim tam olarak. Dan.
Dansöz. Tersten yazamıyorum birader.
Eczacılar gibi yazdım.
Tamam, şınav, squat, mekik abi.
Çare gel. Mekik. Çatıdan atlama koy bence bir tane de ya. O çıkarsa çıkan ölsün. Elensin videodan artık yeter.
Çatıdan atlama. Ya dansöz ya çatıdan atlama abi.
Aynen. Çatıdan atlama.
Çatıdan atlama. İlk kim çeviriyor?
Abi ben arkadaşlar ben hayatım benim bir kumar olduğu için ilk ben çeviriyorum. Arkadaşlar hiç bakmıyorum. Neyin geldiği umurumda bile değil. Çatıdan atlamak gelirse çatıdan atlarım. Çünkü yeter artık.
Atlar bu arada. Durmuyor.
Allah'ım ne olur çatıdan atlamak gelmesin.
Ne geldi? Mekik geldi. Kaç mekik çeksin?
Kaç çekeyim siz belirleyin onu hadi.
otuz bir.
otuz bir tane mekik çek lan.
Kalk oradan.
Tamam.
Kalk.
Abi tamam. bir, iki, asker bu çocuk be. üç, beş.
Bu arada şort götümün arasına girmeye başladı. Aşağı doğru gidiyorum.
sekiz,
Kaç oldu saymıyorsunuz ki.
on iki.
on iki.
<laughs>
<laughs> on beş.
otuz.
otuz bir amına.
Boşal.
Aa bu evet oldu. <laughs> Geldim.
Çeke çeviriyorum.
Çevir abi.
İnşallah aynısı gelmez. Bakalım ne gelecek.
Of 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 of. Squat.
Squat mı? Çatıda squat mı?
İş. <laughs> Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Koca lilililililililer. Abi bence çatının ucunda yap.
Abi ya.
Birisi sıksın seni, düş oradan aşağı.
Herkes görsün değil mi? Lan bir enerji içeceğim içi bu da reklam gibi olacak lan. Reklam verin lan bize lan.
Sen squat yapacaksın. Wow.
Abi ne tarafa yapayım? Kocaeli'nin ne tarafına doğru squat?
Aa, tam şurada yap, önümüzde yap.
Kaç tane yapıyorum ben?
Abi otuz bir tane yapıyorsun.
Abi her şeyde otuz bir tane olmaz ki.
Yok, kalçayı bize dönmen lazım.
Abi şöyle belimi, belimi halledeyim.
Aynen, tam olarak öyle bu arada.
Bir.
Deli diyecekler bize ama. Onu dediler bile çoktan.
Bu arada ben var ya aşağı doğru bastıkça bu biraz daha şey oluyor ha.
Esniyor.
Çöker mi?
Esneyen şey bu mu? Çatı mı?
Çatı lan çatı.
Ha tamam, pardon.
Kaç oldu?
on iki. <laughs> on iki oldu.
İki, üç.
Yan komşu bize bakıyor, vuracak, öldürecek bizi.
Abi yoruldum. Yeter bence.
Amına koyayım, hala çekiyor mu ya? Oğlum yatsana çocuğum.
Takıldım. Yeah. İçimde bir umut var. Yeah. Abi uyuyabiliyor değil mi? Ben uyuyamıyorum aga. Benim problemlerim var arkadaşlar. Zaten beni sevgilim terk etti.
Ya bir sus, uyumaya çalışıyorum ya. Bana ne ya?
Abi sevgilim beni terk etti.
Bana ne ya bir derdinde? Allah Allah, çıkarttım.
Ya söylüyorum da belki mesaj atar bir barışmak için, ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İlişkimizi kurtarmaya çalışıyorum burada YouTube videosunda baba.
Uyumaya çalışıyorum, susar mısın? <laughs>
Arkadaşlar şimdi çatıda Batu'yla birlikte tribün şarkıları kapışması freestyle atıyoruz. Yeah, çünkü yapacağız.
Ne alaka? Cebimde on liram var. Ne yapsam bilmiyorum. Güzel tepe yolunda torbacı bekliyorum. Ben kendimi içerek teselli ediyorum.
La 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 la.
La lay la lay la lay la lay la falan.
Demlenirken lamba altında birden mesaj geldi.
Ama altın.
Dedi ki elveda. Yıkıldım başım bütün dünya. Annem annem ben ne gacılar gördüm. Annem annem doktoru, avukatı, eczacısı, annem annem hiçbirini onun gibi sevmedim. Sen o kızı neden gelin olarak istemedin?
Oy anne neden neden?
Batu,
Ne ne ne?
beni özledin mi lan?
Hayır sus, uyuyacağım abi ne olur. Vallahi çatının tepesindeyim, yapacak bir şeyim kalmadı artık, uyumak istiyorum. Sabah olsun bir an önce siktirip gideyim yeter ya.
Krem yer misin?
Krem yerim.
Ah, al canım. Komşuculuk ölmedi, gördün mü?
<laughs> Al.
Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Al al. Sen devam et biraz daha al.
Terbiyesizlik yapma annenin ayısına.
Terbiyesizlik yapmadım, al dedim.
Teşekkür ederim. Al çekin, ben de yastık yoktu zaten.
Onun için verdim al.
Oğlum kaç saat oldu buradayız lan.
Abi bu çocuk bizi uyurken falan çekiyor mu?
Bilmiyorum ki ne yaptın.
<laughs> Ama sürekli bir ışık gidip geliyor bana doğru.
<laughs> Evet evet. Ben ışık gittiğinde uyuyakalıyorum.
Bu birim.
Alnım ağzımın dibine ışık sokunca uyanıyorum.
Arkadaşlar başka nerede yaşamamızı istersiniz? Yorumlarda yazın. Sizi çok seviyorum gerçekten. Sırf var ya balkon videosunda bu kadar like attığınız için yaptık bunu. Ama olur da tekrar söylüyorum, kırk bin like gelirse Y B J efsane bir şey yapacağım oğlum.
Arkadaşlar o yüzden kırk bin like atmayı unutmayın.
Kaç saat oldu? on saatten fazla olmadı. Oğlum hava karardı. Gece gece şu an gece.
Evet gece.
Batuhan abi.
Hı.
Sabah oldu.
Bana
Umut abi.
Oğlum şunu tutma gözümüze ya.
Sabah oldu ama.
Kaç saat?
Beş.
Batu gitti mi?
Hayır, yatıyor.
Nasıl yatıyor ya? beş mi lan harbiden saat?
Evet.
Abi inelim sikeyim. Ama inmek de istemiyorum. Oha. Berat Elini seni çok özledim aşkım. Batu çok üşüdük oğlum. Batu çok üşüdük oğlum. Bu daha kalkmaz herhalde. Böyle yapın, videoyu bitireyim ben. Kalkmazsa biz inelim, bu kalsın, olur mu?
Olur.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. bir iki saat falan da almışım bu arada. Üşüdüm gerçekten, hava soğuk. Biz niye geri zekalı gibi üstümüzü tam böyle hoodie mudi almadan çıktık? Bir videonun daha sonuna geldik. Sağ tarafa ve sol tarafa izleyeceğiniz videolar bırakıyorum. Söz verdik, tuttuk. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Batu'nun kanalını buraya bırakıyorum. Abone olun, like atın, bir şeyler yapın. Hızlı videolar gelecek. İyi ki varsınız. Bir daha da benden böyle şeyler istemeyin lütfen. Ama kırk bin like'da efsane bir şey geliyor, haberiniz olsun. Bay bay.